Konaklamaya pansiyon tipi nasıl eklenir, nasıl aktif edilir? Konaklamalarda pansiyon tipi tesislerin yönetim şekline göre opsiyonel bir özelliktir. Pansiyon tipi kullanımını aktif hale getirmek için öncelikle yönetim, tesis bilgilerinden program özellikleri seçilir. Rezervasyon ve girişte pansiyon tipi zorunlu olsun seçeneği işaretlenir ve kaydedilir. Daha sonra yine yönetim kısmından pansiyon tiplerine gelinir. Ekle butonuna basılır ve yeni pansiyon tipi yazılır. Bu şekilde kaydedilir. Eğer bu pansiyon tiplerinden mevcut bir pansiyon tipini pasif hale getirmek istiyorsanız da pansiyon tipini seçip pasife tıklayıp kaydetmeniz yeterli olacaktır. Yeni pansiyon tipini ekledikten sonra resepsiyon ekranına dönülür. Boş bir odaya tıklanır. Bilgiler girilir. Pansiyon tipi seçilir ve konaklamanın bilgileri girilerek kaydedilir. Bu şekilde konaklama kaydı başarıyla gerçekleşmiş olur.